Merhaba sevgili dostlar. Bak şimdi biri çıktı, hepsi huylandı. Cengaverler kümesini açtık. Hava Kuvvetleri Komutanlığı. Ha, sen eksik kaldın. Oo, güneş de öyle bir geliyor ki maşallah. Mahvediyor. Dokuz kuşumuz uçum kümesinde. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda hesabı. Bu da şampiyon. Şampiyon çok iri ya. Hayvan direkt son tüyüyle çıktı yani. Hava aslında. Hava da esiyor, bir kapıyor, bir açıyor oldu. Güzel oldu. Herhalde bulut getirecek. Kendi kendilerine çıkıyorlar, iniyorlar işte. Bir şey yapmıyorum, korkutmuyorum. Şimdilik hoşça kalın. Mardinlerden biri kalktı bak. Balkondan çekim. Zaten şu damda duruyorlar. Bir de şu, şu dama iniyorlar. Şu. Şu. Yani onları o salan çocuk da o binada oturuyor zaten. Enteresan enteresan işler var. Bak şimdi bak. Öteki nerede ya? Ama iki kuş çatırdadı. Demek o iniyordu. Ben de çatırdamayı duydum. Hakikaten çok kanat sesi yapıyorlar lan. Burası sessiz sakin bir yer zaten. Bak. Bak öteki de kalktı. Sesi duyuyorsunuzdur. Çatır çutur çatır çutur. Hakikaten rahatsız eder yani. Eder yani. Hani köyde etmiş zaten. Bak. Şeye de gelmiyor. Mardin kuşu öyledir yani. Ee, pırıltıya da gelmiyor. Orayı yer bellemişler keratalar. Ama bunlar ben mesela geçen gün gördüm dört tane uçuyordu. İlk gördüğümde de dört taneydi. Geçen gün de gördüm dört tane. Bak burayı tavaf ediyorlar böyle. Kayık yapıyorlar, takla atıyorlar. Daha da yakınlaştırabilirim. Ama bulanıyor ufaktan. Şöyle göstereyim bakalım ne yapacaklar. İyi uçuyorlar yani, iyi iyi. Ben bunları yakalasam hemen Kastamonu'daki o güvercin satan pet shop'a o tiple birlikte tip getirmiş ya adamın biri, tanımıyorum etmiyorum ya. Ben boya bat, boy battayken. Durum şekil bu. Bak Osman abi de görsün nereye iniyorlar, ne yapıyorlar. Karşımdalar ya. İşte benim yavrular bunlara kandı ya. İki tane muhtemelen eş. Burada Mardin soyunu <laughs> ilerletecekler yani. Vallahi bir dolapçı da bizde bak. Geldiler. Çat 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 çat. Mardin uçuş. Durum şekil bu. Devam ederiz. Kayıtlara geçsin. Cumartesi günü. Dudun bir dalını daha indirdim ki şu elektrik tellerine değiyordu. Zaten sakattı. İyice açıldı ortalık. Bir tek şu kaldı. Şunu da şuradan alacağım. Çünkü bu tarafa giden istediğim şekilde dalları var. Olmaz. Yani onu da alacağım. Neden alamadım? Testeremin şarjı bitti. Şarj oluyor şu an. Işığı yanıp sönüyor gördüğünüz üzere. Devam ederiz. Yani buraya da şey ekledik ya, su piresi var birkaç tane ama ne hikmetse çok yok. Yeşil su da ekledim yani. Hatta şöyle söyleyeyim, bir, iki tane görüyorum. Üç tane, dört var var, bayağı var ya. Kumdan gözükmüyor. Bayağı var. Japonikalarımız iyi. Çok güzel. Bir tanesi bir, iki, üç, dört, beş. Aa. Sekiz tane falandı lan değil mi? Ama onlar da çok küçüktü be. Beş tane saydım. Belki kayaların aralarında falan da vardır. Yani bu acemilikle bu. Molilerimiz biliyorsunuz ikinci, üçüncü batını da yavruladı. Ee, özellikle şu dişiyle. Şu siyah dişi yeniden toparladılar. Bu hala dolu. Erkek biliyorsunuz kayıp. Yani eridi gitti. Dişi beta eridi gitti. Ha bu betayı ölü buldum lan burada. Söylemeyi unuttum galiba. Ölmüş yani kendi kendine. Hiçbir şey yokken rahat etsin diye koyduk ama ölmüş. Yani kuyruk erimesin diye akvaryuma koy demişlerdi. Koyduk, olmadı yani. Hakka yürüdü. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili dostlar. Ulan ne biçim su mercimeği üremiş burada. Kurbağa da var. Kurbağa kaçıyor beni görünce biliyorsunuz. Orta boy bir kurbağa. Buraya böyle biraz kepçeyle koyayım dedim. Ulan amma çok baksana cümbüş yapıyor Japonlar. Ya. Yoksa Japonlara göre bak arıyı marıyı falan her şeyi yiyorlar yani. Şıkır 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 ses yapıyorlar. Şuraya da su piresi aşılamıştım. Bilmiyorum ne olacak. Burada da hala su piresi kültürümüz yoğun bir şekilde devam ediyor. <coughs> Şeyler, e, su marulu dörtledi kendisine ama böyle kaldı yani. Niye böyle kaldı onu anlayamadım. Hareket ettiriyorlar diye mi akıntıyla, rüzgarla falan. Bunlara da bakıyorum abi medeka. Aa, yavru gördüm. Nihayet gördüm. Size gösterebilecek miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Aha işte. Ya işte bu ya. Olay bu. Hemen fotoğraf, fotoğraflayayım. Ya abi yeter yani. Yüreğim daha. O kadar yumurta verdiniz. Başka görebileceğiz mi sizinle? Yansıma. Yok, yansıma yaptı. Ben başka görebilecek miyim? Pardon. Bir tane orada var. Ya muhtemelen yiyemiyorlardır yani, bu kadar büyük ya. Küçücük akvaryumda yiyemediler ya. Hani ufaktan saklanma yeri olunca. Güzel. Bu güzel haber. Ya en azından bir tane gördük. Bir tane gördüm ama bir tane daha görsem çok güzel olur. Buraya da o zaman ne yapıyoruz sevgili dostlar? Çok affedersiniz. Buraya da bak yine su aldı çıktı. Kerata. Buraya da şöyle su mercimeği aşılıyoruz abi. Aşıla abi aşıla. Af yok. İnşallah buna yavru mavru takılmamıştır ki gerçi. Niye takılsın ki? Yani değil mi? Allah Allah. Allah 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 Allah. Ya baksana medekalarım benekli menekli ya. O Zeytinburnu'ndaki Burak kardeşime de teşekkür ediyorum. Buraya da şey aldım. Elodie'ye de or- orayı çok sevdi, hareketsiz diye çok güzel üredi orada. Buraya da aldım bir kısmını, bakın şu. Şu bitki. Uzun olan yani şu. Şu. Dur bakalım ne olacak bakalım. Bir tane medeka yavrusu gördük sonunda be. Vay anasını be. Güzel. Su mercimeği alayım abi, ben aşılayayım buraya. Su mercimeği en azından. Ya zaten su üstünde şey yapıyorlar ya. Takılıyorlar bitki aralarında falan. O küçüğü hala görüyorum ama acaba, acaba, acaba bir tane daha görebilecek miyim? Sanırım görebilmek için biraz hareket etmem gerekiyor. Hareket ettik ama göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum abi.
Başka da göremiyorum yani, yapacak bir şey yok. Yani bir tane değildir ama eminim değildir yani. Çok eminim değildir. Hem de inanılmaz eminim yani. <laughs> Ne demek istiyorsun oğlum? Allah Allah. Dur bakalım. Bir dur bakalım ne olacak. Şuradan biraz daha alayım. Kurbağacığı yakalayamıyoruz. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Ama bari şunları şuradan alalım ya. Alalım, yavrulara saklanma yeri olsun. Kökleri mökleri falanları filanları. O yavruyu gördük. O cepte. O cepte de ben biraz daha burada takılacağım abi. Birkaç yavru görmem lazım. Emin olmam lazım. Ama hani molileri almamız hemen sonuç verdi ya. Çok güzel. Bu güzel. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Devam ederiz.